Herkese merhaba, ben Arda. Sıfırdan Milyon'un yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kaçıncı bölüm? Bu 15. bölüm. Arkadaşlar bu bölümde Hyundai'yi ara yapacağız. Galiba doğru mu söylüyorum ya? Yanda fotoğrafı çıktı, oraya bir yapacağız. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip kanala abone olursunuz, beni mutlu edersiniz. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben arabayı alacağım. En çok hangi araba benziyor size hemen göstereyim. Bu araba benziyor. Bu arabanın markası Lada galiba. Ben bunu taksi yapmıştım. Bayağı güzel olmuştu ama onu sileceğim. Hyundai yapacağım bunu. Yanında fotoğrafı çıktı zaten. Buna çok benziyor. Yapacağız, benzetmeye falan çalışacağız. İnşallah benzer. Arkadaşlar ben modifiye etmeye başlıyorum. Size iyi seyirler. Bana kolay gelsin. Hadi modifiye etmeye başlayalım.
What we do here is go back, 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 back.
Big Dog. Mac.
Modifiye bitti. Tam bir saatimi aldı bu araba. Çünkü çok uğraştırdı beni. Ben kolay zannettim de baya bir uğraştırdı. Ama çok benzedi Hyundai'ye. Çok benzemedi de ön çok benzedi. Şu yazılar çok belli olmuyor. Hyundai'yi yazsın da yazılar çok güzel olmadı. Çok uğraştım belli olsun diye, çok olmadı. Arkasını biraz kötü yaptım ama önünü çok güzel yaptım. Bakın şöyle önü bayağı bir güzel oldu. Behzat 2 araba Hyundai. Yanda fotoğrafı çıktı. Arkadaşlar, şimdi arabayı size detaylı yine göstereyim. Arkadaşlar, arabamız bitti. Bence çok güzel oldu. Yanda fotoğrafı çıktı bakın. Çok benzedi abi. Önü çok benzedi ama arkası çok benzemedi. Onu bir söyleyebilirim. Arkası hiç benzemedi bence. Arkadaşlar, ben buna kaç puan vereyim? 10 üstünden 8,5 puanı hak ediyor arkadaşlar. Önünü çok sevdim. Önü bayağı bir yakışıklı. Arkası o kadar güzel değil de önü çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle videonun devamı için videomuzu beğenip bir de kanala abone olursunuz. Beni mutlu edersiniz. Hadi görüşürüz.